Merhaba millet, ben Yavuz Selim ve bugün Survival Games'in yepyeni bölümünde daha karşınızdayım ve bu videoda arkadaşlar e, zorunlu olarak hani e, video çekme programını e, değiştim. Bundan bahsedeceğim. E, şöyle öncelikle bir ortaya gidelim. Yani yeni e, video çekme programı nasıl, bundan e, bahsedeceğim daha doğrusu. Çok iyi şeyler de çıkardık açıkçası. Bayağı güzel şeyler çıkardık hani. Yine bir e, kılıç bulsak bayağı bir e, iyi olacak. Bu arada sabahın körü hani sesim biraz daha borazan gibi olabilir. Bunun içinde kusura bakmayın eğer öyle olursa. Bundan da aa, şu adam açmış. Ben de diyorum nasıl boş çıkar bu chest. Neyse. Şuraya gidiyor demek ki hani bir bildiği var. Ben bu haritayı bilmiyorum arkadaşlar. Bu yüzden şöyle peşinden gideyim hani. Ee, dediğim gibi bir hiçbir bilgim yok yani. Tamam. Ee, aslında adam oltası vardı. Biraz şeydi ama bizim de zırhımız olduğu için hani şanslıydık. Yoksa hani alabilirdi, cidden alabilirdi. Şöyle bir envanter düzenleyelim hızlı bir şekilde. Ama keşke şu hani aldığı chestlerin yerine falan görseydim, yani chestleri görseydim. Şurada chest var sanırım. Yani bunu tahmin etmek çok kolay, ay çok zor değil arkadaşlar ama buradaki chestleri falan e, bilmiyorum nerede olabilir. Şurada var, aynen şurada var. E, şunu da açalım. Bir dakika, arkamı bir kontrol etmek istiyorum. Tamam, e, şunu da açalım. Lazım olan bir şey çıkmadı. Olsun bakalım. Neyse, şimdi şuralara falan bir bakayım ben. E, bu sırada da e, neden değişmek zorunda kaldım bundan bahsedeceğim. Şuna, şu an bunları alıp açtığıma bakmayın. Yani haritayı cidden bilmiyorum arkadaşlar buraları ama hani tahmin etmesi o kadar da zor değil oradaki şeylerin, chestlerin falan. Bu yüzden öyle hemen e, buluyorum. Öyle. E, neyse. Neden hani zorunda kaldım filan bundan bahsedeceğim. Kara diyor. Üstüme alındım abi ben. Ama oyun adım Orman Ninjası olduğu için hani sonradan şey yaptım. Neyse boş verin. Şimdi e, tamam, okumuz var, oltamız filan var, kılıcımız var, setimiz var. E, gayet iyi durumda olduğumuzu düşünüyorum şu anda. Ama sanırım şurada bir chest hatırlıyorum. Şurada ağacın orada filan. Ya bu önceden e, şey yapma bir, aynen önceden kalma bir şeyli hatırlama yani öyle. Neyse, neden işte zorunda kaldım arkadaşlar filan, bundan bahsedeyim hemen. Ee, action filan açılmadı. Birkaç hata vermişti. Herhalde crack ile alakalı bir hata vermişti filan. Onu düzelteyim derken kurcaladım kurcaladım ve yanlışlıkla tamamen bilgisayardan yok ettim, yani kaldırdım. Böyle olunca da hani bir yani bende de işte şey vardı işte. Ee, Fraps vardı. Şu an Fraps'e kaydediyorum. Fraps vardı. Hani bir daha Action'la bir daha yeniden yükle, crack'le falan uğraşmak istemedim. Hani bir deneyeyim dedim. Fraps e, nasıl çekiyor, nasıl kaydediyor. İyi kaydediyorsa kullanırım vesaire. Bunu denemek için de e, işte Fraps'e çekiyorum şu anda da. İnşallah da e, güzel kaydediyordur, yani güzel çekiyordur. Yani inşallah öyledir. Bir daha e, çekmek zorunda kalmam diyebilirim şu anda. Yani öyle, inşallah güzel kaydediyordur. Buralarda ne değişik yerlermiş. Neyse. Şimdi ortaya doğru gidelim. Orta herhalde şu taraflarda bir yerde. Şurada da adam var. Bunun kapısı nerede abi? Kapısı burada herhalde. Aynen. Şu adamın durumunu hiç bilmiyorum. Reis Han Baba sanırım adı. Tamam ya, bu bizde de blokit yaptı. Gerek var mıydı aslında? Yoktu sanırım. Belki diğer türlü daha iyi vursa alabilirdi diye bir değişik. Neyse boş verin ya, çok da önemli değil bu. Şöyle bir uzaklaşalım. Ee, ayakkabı çıktı galiba. Aynen, ayakkabı çıkmış. Ee, şunları da atmak istiyorum. Şöyle şunu da atalım. Ee, şunu da birleştirelim bari madem. Ee, tamam ya, bura orta değil yalnız. Biz ortaya gidelim. Ee, şu tarafta olması lazım. Neyse. Dediğim gibi güzel veyahut da kötü kaydediyor yani. Güzel kalite veyahut da güzel kal-, ya kalitesi falan, bunları belirtirseniz cidden mutlu olurum. Sağdaki evin içinde de adam var. Can, ay, demin gördüm onu ama zırhını görmedim. Bu da ev değilmiş, böyle bir şey gibi bir şey, nasıl diyeyim. Değişik bir şey artık. Tamam. Ten attık adamı. Adam hiç vuramadı bize. Güzel. Ee, şimdi şunları bir boşaltmak istiyorum öncelikle. Çok fazla şey durmasın envanterde hani. E, Diamond'ımız var. üç ay, on tane okumuz var filan. E, gayet hoş. Aslında bir crafting table bulup hani şey yapabiliriz. E, ve iron kılıç yapabiliriz ki burada da crafting bulmak yani çok da zor olmasa gerek. Hatta ortaya geldik. Yani ortada yapabiliriz. Öyle. Neyse şöyle bir gidelim. Oraya da örümcek ağ falan koymuşlar. Hatta onları bir kırsak oradan iyi olabilir. Belki sıkışırız filan. Ama o kadar da uğraşmaya gerek yok sanırsam. Hemen şuradan bir kılıcımı yapayım ben. Ee, şöyle bir ayakkabımı da yapayım hatta. Ayakkabı da lazım çünkü. Hop. Tamam. Ee, full iron olduk. Kendi emeğimizle ayakkabı yapıyoruz. Böyle bir şey olamaz. Neyse şimdi e, bakalım, dört tane de ok yapabilirim. dört tane de ok yapayım hatta. Çünkü e, lazım oluyor arkadaşlar. Lazım oluyor yani. Başka bir şey yok. Neyse tamam. E, şu an durumumuz bayağı bir iyi. on dört okumuz falan var. Zırhımız yer, yerinde. Kılıcımız sağlam. Yapılımız falan var. Durum cidden bayağı iyi. Ama adam yok. Aynen öyle. Adam yok. Adam bulmamız lazım. Ne taraflarda? Hani map'i de bilmediğim için.
Bilmiyorum ama şu taraflarda olabilir diye bir sezgi geldi içime. O taraflara gideceğim. Şimdi ne diyordum ben? En son işte Fraps'e kaydediyorum filan, nasıl, güzel mi kötü mü yazarsınız. Onun dışında hani konum yoktu zaten. Hani böyle bir bahsedeyim dedim yine de konu şeklinde. Ee, ne diyecektim? Bir şey bir şey daha diyecektim son olarak. Unuttum. Neyse o zaman biz hani devam edelim. Adam filan bulalım en iyisi. Çünkü onun dışında yapabileceğimiz pek bir şey yok şu dakikadan sonra. Ee, anca ne bileyim. Ya yok işte, ancası yok yani. Şöyle şuraya bir çıkalım bakalım. Ee, fakat şeyi fark ettim ha. E, Fraps sanırım sesleri daha çok böyle belirginleştiriyor. Yani daha e, fazla ses geliyor. Ne bileyim, tam söyleyemedim demek istediğim şey ama onun gibi bir şey işte. Ee, şurada da adam var bu arada. Oradan ses geldi çünkü. Bu evde olma olasılığı fazla adamın. Çünkü bu ev bayağı iyi bir ev. Yani içinde iki üç tane filan chest var. Yani en son öyle hatırlıyordum geçen şeyden, e, M S S'den. Aa, şuradalarmış. Kaan Çelik G T Manyetik N S. E, bu, bu arada bu arkadaşlar yani, e, galiba tim olmuşlar. Tim olmadılarsa da e, neden tim gibiler diyecektim. Tamam, bunu kestik. E, diğeri de bize gelir mi? Gelse çok iyi olmaz mı? İyi değil miyim ya? Çok iyi değil miyim abi? Süperim. Neyse. Ego. <laughs> E, şimdi şuraya bir çakmak yapalım arkadaşlar. Yakalım yani. Şunları hemen bir atmak istiyorum. Çünkü çok fazla şey birikti. E, hoşuma gitmiyor. E, tamam, şöyle de bir değiştirelim. Açıkçası bayağı bir iyi. Deathmatch'i de başlatmadık mı? Başlatamamışız daha. İki adam kesmemize rağmen daha başlamadı. Aynen. Son bir kişi. E, son bir kişiyi de hallettikten sonra deathmatch başlayacak. İyi olur yani başlaması. Çünkü yeter yani artık çok uzamasın yani. Hem kahvaltıya gitmem gerekiyor. Sabahın körü. Badline'da da az kişi var. Ee, az kişi olmasa, hani sabahın körü olmasa mesela gidip U E C girecektim video yerine. Hmm, ama nasıl diyeyim? Yoktu yani, adam yoktu diyecektim. Son anda gözüm aldı. Ee, ben buna niye bir değişik bir şekilde daldıysam hani arkadaşlar hiçbir fikrim yok. La ben ne yaptım? Arkadaşlar şu an çok saçma bir şekilde bir şey yapıyorum. Hani oynayamıyorum. Değişik bir şey saçmalıyorum şu an. Kendimden ne bileyim şu an bir şey değilim yani. Şimdi şunu bir yemek istiyorum. Allah Allah.
Ölemem sana da. Tamam. Ay ben ne yaptım abi? Ben bunu çok rahat keserdim de niye bu kadar şey yaptım yani ilk başta niye bu damage yemesem bundan hani e, çok rahat keserdim diye tahmin ediyorum da işte çok damage yedim. Gereksiz yere damage yedim hani. Cidden gereksiz yere çok damage yedik. Neyse. E, canımız dolmayacak yirmi saniyede hani. E, böyle bir altı kalple başlarız sanırsam deathmatch'e. beş yani beş. Bakalım beş aynen. Allah Allah. Aynen beş buçukla başlarız herhalde. Ee, okumuz fazla ama bakın ok spam, yani ok spam derken bow spam yapabilirim hani. Çünkü bu diğer türlü kurtarmıyor herhalde. Ee, şunu bir yiyeyim ben ilk önce. Tim olamam seninle dostum. Olabilir mi? <laughs> Neyse şaka şaka. Ee, tim olmuyorum tabii ki de. Neyse şimdi şu arkadaşı biz bir keselim aslında. Oklarımla bile kesebilirim sadece. Tamam. Ee, bu öldü. Başka adam var mı? Şurada bir tane adam var sanırsam. Şuradan şunları bir toplayayım. Ee, on iki tane daha, daha okumuz var. Yani sadece oklarımızla bile adamı e, şey yapabiliriz, nasıl diyeyim. Ee, adama hani hasar verip iyi hoş da hani adama tutturabileydik iyiydi bari. Şu anda bir eğimim gitti yani. Neyse. Aldık zaten, bu böyle oyunu kazanamaz hani. Tamam. E, oyunu da güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Şuradan hemen bir kılıç yapmak istiyorum. İçimde kalmasın. Şöyle e, elmas kılıç. Tamam, güzel. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Destek vermek için like, yorum atıp kanalı paylaşıp arkadaşlarınızla yani e, kanalı paylaşıp arkadaşlarınızla bana abone olursanız çok mutlu olurum. E, bir dahaki videoda dediğim gibi e, görüşmek üzere. Bu arada unutmayın, Fraps mi Action mi, yani önceki Action'da bu videoda Fraps. Hangisi daha güzel onu, onu belirtirseniz yani ya veyahut da bu kötü mü bunu belirtirseniz e, çok iyi olur. Dediğim gibi görüşmek üzere.